Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün sizlere 900 metre arsa üstüne kurulu iki tane villanın tanıtımını yapacağız. Villamız yaklaşık olarak 170 metrekare net kullanım alanı var arkadaşlar. Otopark mevcut, havuz mevcut, akıllı sistem, giyotin camlı, 4+1, alt katında ayrı mutfak, bir odası, salon, ayrıyeten bir tane de banyo mevcut arkadaşlar. Üst katında 3 tane oda, bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortak kullanım WC banyo mevcut burada arkadaşlar. Deniz manzarasına sahip, yukarı katından full deniz manzaralı, alt katından önümüzde bir tane villa mevcut. O yüzden kısmi deniz manzaralı. Gördüğünüz gibi şu anda havuz başındayız. Havuzumuz yaklaşık olarak 35 metrekare. Kobra başlığımız gördüğünüz gibi gerçekten kocaman güzel bir kobra başlığı. Merdivenimiz hemen orada. Şöyle bahçe alanını göster istersen Cihan. Evet. Ne dedik? 900 metrekare arsa üstüne kurulu iki tane villa mevcut arkadaşlar. Akbük'teki arsaların çoğu 15-20 imarlı arkadaşlar. Yani bu villanın, size tanıttığım villanın metrekaresi, arsa metrekaresi 450 metrekare. 15-30 olunca yaklaşık olarak 170 metrekare net kullanım alanı çıkıyor arkadaşlar. Gel şöyle istersen. Fiyatımızı belirtelim. Fiyatımız 19 milyon. Yani şu anda evin özellikleri olsun, manzarası olsun, metrekaresi olsun, fiyat performansı olarak da gerçekten uygun diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burası şu anda şöyle. Burayı aldıktan sonra şöyle zaten burası bölünecek arkadaşlar. Yani bu taraf sizin olacak, diğer taraf diğer villanın olacak. Burada iki tane seçeneğimiz mevcut. Kullanılan malzemelerin hepsi zaten aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Gel şöyle otoparkımızı da gösterelim istersen. Yavaştan gel Cihan. Burası bir de arkadaşlar yola cepheli. Yani hemen gördüğünüz gibi yol burada mevcut. Şöyle gel Cihan, yakınlaş istersen. Şimdi burada size belirtmek istediğim şöyle bir durum var. Bu alanı iki villa ortak kullanıyor arkadaşlar. Yani bu araç otopark yeri diğer villanın da aynı şekilde girişi. Buradaki otomatik kapı iki villanın otomatik kapısı arkadaşlar. Yaya yolumuz da mevcut arkadaşlar. Şöyle gelelim şimdi. Yani büyük ihtimalle ileriki zamanda bu şayet burayı alırsanız aracınızı buraya park edeceksiniz. Diğer villa sahibi de ileriye park edecektir.
Şimdi biz sizlere bunu gösteriyoruz arkadaşlar. Yani bu villanın tanıtımını yapacağız. Ama metrekare olarak düşünürseniz diğerinin metrekaresi buna nazaran daha büyük. Çünkü burası orta kullanım ama bundan sonrası tek kullanım yani. Şu villaya ait olacaktır. Gelelim şimdi villanın içine bir bakalım. Evet. Şöyle gel Cihan. Kapı otomatik arkadaşlar. Otomatik alarm, ondan sonra şifreli kameralı bir kapı arkadaşlar. Ev ne dedik? Akıllı sistem. Akıllı bir evimiz burası. Bir villa burası arkadaşlar. Alt katında hemen kapıdan girdiğiniz zaman sağ tarafında bir tane ortak kullanım WC banyo mevcut. Gördüğünüz gibi duşakabin, gömme duş başlığı, burada gömme rezerv var. Burada da Hilton lavabo mevcut arkadaşlar. Dilersen şöyle hafiften göster banyonun içini. Şöyle gel, ileriye git istersen. Şöyle ileriye git. Şunu da göstereyim size arkadaşlar. Dışarıyı burada kim gelmiş görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinden kameralı. Kilitlemek istediğiniz zaman hemen gördüğünüz gibi kapanıyor kendiliğinden. Açalım şimdi. Gördüğünüz gibi kendinden açılıyor. Akıllı ev burada zaten uygulamasını indirdikten sonra dilediğiniz her yerde kontrol edebiliyorsunuz. Burada bir vestiyer alanımız mevcut. Şöyle gösterelim. Bir de bunlar, bu dolap kapakları mıknatıslı arkadaşlar. Yani herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Gördüğünüz gibi. Gelelim şimdi salon alanımıza. Kocaman bir salon alanımız mevcut burada. 60'a 120 seramik tercih edilmiş burada. Avize mevcut değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerit, gün ışığı, şerit led mevcut burada. Ondan sonra zaten burada klima yeri. Bu arada klimalar merkezi arkadaşlar. Merkezi klima sistemi de burada mevcut. Şöyle gel dön istersen. Cihan. Burada da boydan kocaman sürgülü kapı mevcut. Deniz manzaramız böyle. Şu manzaramız hiçbir şekilde kapanmayacaktır arkadaşlar. Kameradan az gözükebilir. Evet. TV ünitemiz burası. Gördüğünüz gibi. Büyük.
Evet. TV ünitesi burası. Televizyon gelecek alan burası arkadaşlar. Hemen yan tarafında füme camlı dolap kapakları mevcut arkadaşlar. Çekmece mevcut. Ayrı mutfak arkadaşlar. Kapı mevcut değil ama ayrı mutfak olarak da düşünebilirsiniz burayı. Çimstone beyaz grimsi. Çimstone arkadaşlar. Set üstü, davlumbaz. Ondan sonra arkadaşlar bulaşık makinesi, mikrodalga, fırın, buzdolabı yeri burası. Sadelik burada. Sadeliğe önem verilmiş. Hemen havuz başına çıkmak için de burada sürgülü bir kapı mevcut. Bu arada şöyle gel istersen. Evin dışında kullanılan sıvı arkadaşlar dekoratif sıva. Beyaz renkli komple. Burada dediğim gibi evin içi olsun dışı olsun hepsi sadelik arkadaşlar. Beyaz renkli sadeliğe kaçmış. O da güzel bir detay olmuş. Gelelim şimdi diğer alt katındaki diğer odaya bir bakalım. Seramik olarak altta üstte hepsi 60'a 120 aynı arkadaşlar. Şöyle buradan mı açıyorduk? Açılmıyor. Zaten yatak başlığımız gelecek alan burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iki tane aydınlık kalması için gerçekten o da güzel bir detay olmuş. Yok. Açılmıyor şu anda. Evet. Sürgülü bir kapımız mevcut burada. Bahçe tarafına, verandaya diyebileceğimiz veranda alanına çıkabilecek sürgülü bir kapımız mevcut orada da arkadaşlar. Bir de kapıları gösterelim sizlere. Arkadaşlar kapılar lake ama bu farklı bir lake. Yani görünüş olarak zaten kalitesinden belli oluyor. Gelelim şimdi üst katımıza çıkalım. Gel şöyle. Antrasit renkte korkuluklarımız mevcut. Merdivenler gayet geniş. Güzel bir işçilik de mevcut burada. Gelelim şimdi ortak kullanım WC banyo. Duşakabini arkadaşlar burada çamaşır makinesi, termosifon buraya gelecek arkadaşlar. Gömme rezervuar. Burada da Hilton lavabo. Burada da havlu için çekmece mevcut. Şöyle ben çıkayım istersen. Hafiften göster orayı da. Evet, fiyatımız 19 milyon arkadaşlar. 19 milyondan pazarlığımız mevcut. Özür, 19,5 şu anda kameraman arkadaşımız uyardı bizleri. Merdiven kovasında gördüğünüz gibi sürgülü, aynı şekilde sürgülü kapılar mevcut. Hem buzlu sürgülü kapılar. Güzel de hava katsın diye iki tane çift taraflı yanan aplik. Hemen üstünde de burada da şerit led mevcut. Bir de spot aydınlatmaları da mevcut. Gelelim şimdi <coughs> bu odaya bir bakalım arkadaşlar.
Bunlardan bir tanesi yanıyordu herhalde. Evet. Diğeri yanmıyor herhalde. Elektriksel bir problem vardır. Burada aydınlık alması için boydan alt tarafı sabit, üst tarafı bir pencere mevcut. Zaten burası doğu tarafı arkadaşlar. Bu da bir diğer odamız. Hemen cadde tarafına bakan sürgülü bir kapı. Burada da iki kişilik, iki kişinin rahatça oturabileceği bir balkon alanı mevcut burada da arkadaşlar. Burayı da gösterelim. Buradan da full deniz manzaramız mevcut. Hiçbir şekilde burası önümüz hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Gelelim şimdi. Evet. Odalar gerçekten ferah, geniş arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi şu orta. Şu odayı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada da yatak başlığımız gelecek alan burası. Burada kullanılan cam giyotin camlar arkadaşlar. Otomatik giyotin camlar. Hemen şöyle gördüğünüz gibi iki tarafta da kullanılan hem bu taraf hem de bu taraf giyotin camlar arkadaşlar. Otomatik giyotin camlar burası. Burada da balkona çıkmak için sürgülü bir kapımız mevcut. Balkon olarak gerçekten ferah. 4 kişinin 5 kişinin rahatça oturabileceği burası da balkon alanı. Hem de deniz manzaramız, bir de Didim manzarası da burada mevcut arkadaşlar. Hem şehir hem doğa hem de deniz manzaralı bir villadayız arkadaşlar. Fiyatımız 19,5 milyon. Fiyatımız 19,5 milyon. Gelelim şimdi son odayı, ebeveyn banyolu odayı göstereyim sizlere. Evet, bu oda yani çoğu salondan daha büyük arkadaşlar. Burayı salon niyetine de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi manzaraya hakim olmak için komple burada sürgülü bir kapı mevcut. Yatak başlığımızın gelecek alan burası zaten arkadaşlar. Hemen üstünde de klima yeri de hazır. Burada televizyon gelecek alan burası. Sistem hazır. Sadece televizyon eksik burada şu anda arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet. Şurayı da göstereyim ben sizlere. Gel istersen Cihan şöyle.
Duşakabinimiz, gömme duş başlığımız arkadaşlar. Gömme rezervuarımız burada da Hilton lavabomuz mevcut burada. Banyoları genelde çok kısa kısa geçiyorum. Yani anlatılacak çok bir şey de yok arkadaşlar. 900 metre arsa üstüne kurulu iki tane villa mevcut. Yani burada iki tane seçeneğiniz mevcut arkadaşlar. Hangisi? İkisi de aynı fiyat, değişen hiçbir şey yok. Geldiğiniz zaman yani size kalmış ön taraf mı, daha doğrusu sağ taraf mı, sol taraf mı, ona göre ikisine de bakarsınız. Beğenirseniz şayet mal sahipleriyle oturur konuşulur. Bu arada pazarlığımız mevcut. Güzel de bir pazarlık mevcut. Didim içi arsa, daire, araba takasına da açık burası arkadaşlar. Fiyatımız 19,5 milyon. Sizlere Didim Akbük'te güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Evimiz ne dedik? 4+1, bir tanesi ebeveyn banyolu, alt katında ayrı mutfak, salon, bir tane oda mevcut, bir tane de ortak kullanım WC banyo. Üst katında da 3 tane oda, bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortak kullanım WC banyo. Akıllı ev. Kapılarda dahi otomatik böyle kameralı mevcut arkadaşlar. Havuz mevcut, otopark mevcut, manzaramız mevcut. Bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.